Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu turun en zor eşleşmesinin Fenerbahçe Monaco olduğunu düşünüyorum. Geçen hafta ilk maçta evimizde iyi bir performans sergiledik. Yarın ikinci maçta da iyi bir futbolla turu geçeceğimizi ümit ediyorum, inanıyorum. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde kesinlikle olmak istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak istiyoruz. Dolayısıyla şu an önümüze maç maç bakmamız gerekiyor. Hazırlık döneminde tam takım halinde hazırlanamadık. Avrupa Şampiyonası'ndan dolayı aramıza geç katılan arkadaşlarımız oldu. Geç katılan yeni transferlerimiz oldu. Ama şu an itibariyle elimizden geldiğince bu maça, bu tura iyi hazırlandığımızı söyleyebilirim hocalarımız eşliğinde. Yarın da elimizden geldiği kadar iyi mücadele sergileyerek, iyi bir performans göstererek, takım halinde hareket ederek inşallah hem kendi taraftarımıza hem ülkemize güzel bir mutluluk yaşatmayı istiyoruz.
Başarılar öncelikle. Normal antrenmanlar dışında çok fazla özel çalışma yaptığını biliyoruz. Samandıra'da ve Samandıra dışında kendi evinde geçen de paylaşım yaptın. Bu senin istikrarlı performansına katkısı nedir? Bir de yerli oyuncular arasında bunu çok görmüyoruz. Motivasyonun nedir bu konuda?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Benim en büyük motivasyonum bu takım için, bu kulüp için ter dökmek ve bu formayı giymek. Her zaman kendimi hazır tutmak zorundayım. Dolayısıyla ben bunu ekstra çalışma veya özel bir şey olarak görmüyorum. Bu formanın verdiği bir sorumluluk, ben böyle bu olaya bakıyorum. Bu formanın verdiği sorumlulukla kendimi her zaman hazır tutmak ve her zaman daha fazla geliştirmek. Bu böyle görüyorum.
Hasan, bu sezon yeni bir sistem var Fenerbahçe'de. Üçlü savunma, beşli orta saha ve çift forvet şeklinde. Şunu merak ediyorum. Şöyle yorumlar yapılıyor. Bu sistemde en çok zorlanan oyuncular kanatlarda oynayan, genelde sen ve Van der Wiel üzerinden böyle bir yorum yapılıyor. Sen kendi açından bu sisteme uyum sağlayabildiğini düşünüyor musun? Takımın nasıl bir uyum sağladığını düşünüyorsun şu sürece kadar? Özellikle ilk resmi maçta, Monaco ile oynanan ilk resmi maçta nasıl buldun 3-5-2 performansını, takımın ve kendi performansını?
Önce takım olarak konuşayım. İlk hazırlık maçlarında da belki de fark etmişsinizdir. Daha tam hazır bir görüntü veremedik ama önemli olan ilk resmi maçımızdı geçen hafta. Ve bence gayet iyi bir performans sergiledik yeni sistemimizle. Tabii Kolay değil sistem değiştirmek. Biz ilk süreci iyi atlattığımızı düşünüyorum. Yavaş yavaş bu sisteme alıştık da diyebilirim. Daha sezon başlamadı, daha henüz sezon başlangıcındayız. Zaman geçtikçe bu sistemin bize daha da faydalı olacağını düşünüyorum. Kendimden bahsedince de doğru söylüyorsunuz, kanatta oynayanlar bu sistemde çok gidip gelmesi gerekiyor. Uyum sağladığımı düşünüyorum. Zaman geçtikçe daha iyi olacağını tahmin ediyorum. Biz sadece bize verilen görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Zaman geçtikçe daha iyi olacağını düşünüyorum.
Pour Hasan.
Hasan Ali, hafta sonunda eğleniyorsun, mutluluklar dilerim şimdiden. İkinci maç öncesinde siz 2-1'lik skoru takım içinde nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu bir ikinci maça nasıl etki edeceğini düşünüyorsunuz o skoru?
Tabii şimdi baktığımızda 2-1 kazandık ilk maçta ama gol pozisyonlarını değerlendirdiğimizde daha da farklı bir skor alabilirdik. 2-1 çok tehlikeli bir skor. Diken üstünde diyebilirim. Onun için yarın çok dikkatli olmamız gerekiyor. Biz bunu takım arasında da yani idmanlara baktığımda ve takım içindeki o havaya baktığımda hiç abartmadık. Herkes sadece kendi görevine odaklandı idmanlarda. Onun için yarın da eminim herkes elinden geleni yapıp yarın da iyi bir skorla dönmek istiyoruz. Hafta sonuyla da ilgili tabii yarın tur atlarsak ve kazanırsak benim için en güzel düğün hediyesi olur.
Bonsoir, Monsieur Pereira. Ça n'a pas l'air de marcher mon micro. Alors, il y aura une grande absence demain. C'est les spectateurs. Alors, vous en pensez quoi? Est-ce que ça va vous faire du défaut? Et qu'est-ce que vous en pensez de cette décision de Monaco de ne pas accepter des spectateurs?
Yarın çok büyük bir eksik olacak statta. Taraftarlarınız olmayacak. Monaco'nun almış olduğu bu karar ve taraftarların buraya gelişine izin vermeme konusundaki düşüncesiyle ilgili sizin görüşünüz nedir?
Pas de spectateurs et aussi une Grèce sans qualité pour moi, pour jouer bon football. Mais je crois que le football, c'est un spectacle pour les spectateurs. Sont le cœur du football.
Mais c'est une décision du club que c'est pas mon club. C'est pas mon club parce que à mon club, j'ai ma opinion ici, je ne peux faire rien. J'ai accepté, mais c'est pas bon pour la motivation, c'est pas bon pour le football en général.
Evet, taraftarlar olmadığı zaman kalitede maalesef eksik oluyor. Aynı zamanda taraftar yok, zemin de kalitesiz. Bunu da belirtmek istiyorum. İki durum bir arada. İyi futbol için güzel bir zemin yok az önce gördüğüm kadarıyla. Ama futbol taraftarlar için yapılan bir gösteridir. Taraftarlar futbolun kalbidir. Ama rakip kulübün bir kararı bu. Benim kulübüm değil burası. Benim görüşlerim kendi kulübüm için geçerli. Burada herhangi bir şey yapamam, kabul etmek zorundayım. Ama futbolun güzelliği onlar, dediğim gibi onlar da bana göre burada olsa daha güzel olur.